Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere YouTube'da oturum kapatmayı göstereceğim. YouTube'u oturum kapatarak nasıl kullanırız? Sizlere onu göstereceğim. Öncelikle telefonumuzda ayarlar kısmına giriyoruz. Ayarlar. Burada uygulamalar var. Uygulamalar kısmına girdik. Burada YouTube'u buluyoruz. YouTube'u buluyoruz ve açıyoruz. YouTube'da depolama kısmı var. Depolama kısmına tıklıyoruz. Burada ön belleği temizle, veriyi sil var. Veriyi tamamen siliyoruz. Verileri sildik tamamen. Şimdi buradan komple çıkıyoruz. YouTube'u buluyoruz burada. YouTube'a giriyoruz. Burada sağ üst kısımda e, hesabınızı gösteren e, simge var. Sağ üst kısımdaki bu simgeye tıklıyoruz. Burada sizin şu andaki hesabınız görünüyor. Ben de bu yuvarlak içinde M şeklinde olan kısma tıklıyorum ve karşımıza hesaplar ve en altta oturumu kapat çıkıyor. Oturumu kapatarak, kapata basaraktan oturumumuzu kapatıyoruz. YouTube'da bu oturum kapatarak oturumsuz kullanma biraz zor oluyor. Sizlere bunu gösterdim. Şu an en güncel haliyle bu şekilde. Umarım bu size faydalı olur. Şu anda basıyorum en üstteki sağ üst köşedeki simge kısmına, oturumu aç var. Oturumu açmak isterseniz de tekrar oturumu aça basarak karşınıza hesaplarınız çıkar. Buradan da giriş yapabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı oldum. Eğer videomu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.